Arkadaşlar merhaba. Analiz bir dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonlarla ilgili temel özellikleri, temel tanımları incelemeye devam ediyoruz. Şimdi bir e, kümenin bir fonksiyon altındaki görüntüsü veya ters görüntüsü kavramlarını ele alacağız. Şöyle ki f fonksiyonumuz x'ten y'ye bir fonksiyon, x'ten y'ye bir fonksiyon, A alt küme ve A alt küme x ve B alt küme y olsun. Yani tanım ve değer kümelerinin birer tane alt kümesini aldık arkadaşlar. Öncelikle bir e, fonksiyon, bir tanım kümesinin herhangi bir alt kümesinin bir fonksiyon altındaki görüntüsüne bakacağız. Şöyle ki buradaki F A kümesi aslında tanım kümesindeki bu A tanım kümesinin bir A alt kümesinin F altındaki görüntüsüdür arkadaşlar. Şöyle görüntüsüyse madem bu sonuçta bir değerlerden oluşacak, fx'lerden oluşacak. Öyle ki x burada A'nın elemanı. Kümesine kümesine A'nın F altındaki görüntüsü denir. Yani bu görüntüsü bu şekilde görüntüsü denir. Şimdi bunu daha önce ifade etmiştik aslında ama şimdi ters görüntüyü tanımlayacağız. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta bir fonksiyonun tersi değil bakın. Buradaki ters görüntü, evet, bir fonksiyonun tersi her zaman vardır fakat fonksiyon değildir, bağıntıdır. Tersinin olması için zaten bir fonksiyonun tersinin de, daha doğrusu tersinin de fonksiyon olması için birebir ve örten olması gerekiyor. Şimdi liseden gelen bir alışkanlık tersinin olması için birebir ve örten olması gerekiyor deniyor. Ama şöyle aslında orada kastedilen tersinin de fonksiyon olması için birebir ve örten. Buradaki bahsedeceğimiz durum tersi illaki fonksiyon olmayabilir ama tersi her zaman vardır, bir, bir bağıntı olabilir. Onu biz bilemeyiz. Fonksiyonun birebir örten olup olmamasına göre değişir. Burada ayrıyeten f'nin tersi b dediğimizde burada da arkadaşlar x'lerden oluşur. Öyle ki fx elemanı b olur arkadaşlar. Kümesine de yani burada e, x'lerden oluşuyor. Öyle ki F, bu x'in f altındaki görüntüsü b'nin elemanı. Kümesine b'nin f altındaki f altındaki ters görüntüsü Ters görüntüsü denir. Burada görüyoruz ki ee, yani şöyle her zaman için herhangi bir f fonksiyonu, bir f x'ten y'ye fonksiyonu, burada a alt küme x ve b alt küme y olmak kaydıyla veya buna da gerek yok aslında. Şöyle de diyebiliriz. Bunları da illaki alt kümeden tanımlamak zorunda değiliz. Şöyle herhangi bir f x'ten y'ye fonksiyonu için buradaki x'in f altındaki görüntüsü her zaman y'nin alt kümesidir arkadaşlar. Şartı sağlanır. Bu her zaman var. Yani tanım kümesinin f altındaki görüntüsü her zaman değer kümesinin bir alt kümesidir. Her zaman. Ama bu işte aynı zamanda bu e, x'in f altındaki görüntüsü y'ye eşit oluyorsa o zaman işte fonksiyona örten diyeceğiz. Yani bu dediğimiz gibi değişiyor. Bu şart alt küme şartı her zaman sağlanıyor. E, ama e, eşitlik örten olması durumunda sağlanıyor. Burada tekrar edelim arkadaşlar. Bunun buradaki f'nin tersi dediğimiz fonksiyonun tersi anlamında değil. Daha doğrusu illaki tersi fonksiyon olması gerekmiyor. Bir bağıntıdır. Her fonksiyonun tersi vardır fakat tersi fonksiyon olmayabilir. Bağıntıdır. Çünkü e, fonksiyonlar bağıntının özel bir durumuydu. Buradaki kastettiğimiz sadece ters görüntü. Yani ters görüntüsü illaki fonksiyon olması gerekmiyor. Şimdi fonksiyon türlerini ince, e, incelemeye devam edelim. İşte örten fonksiyon, birebir fonksiyon şeklinde. Şimdi arkadaşlar burada f, f fonksiyonu x'ten y'ye fonksiyonu verilsin. Yine de burada tabii ki f x tanım kümesi zaten y değer kümesi. Eğer biraz önce bahsetmiştik, bu tanım kümesinin ilk x altındaki görüntüsü y'ye eşit oluyorsa, yani değer kümesi tanım kümesinin x f altındaki görüntüsü değer kümesine eşit oluyorsa f fonksiyonuna f fonksiyonuna örten fonksiyon denir. Yani e, örten fonksiyon değil. Örten değilse örten değilse içine fonksiyon içine fonksiyon denir. Evet. Yani arkadaşlar örten demek ne demek? Bu durumda örten demek ne demek arkadaşlar? Her y elemanı y için, yani değer kümesinin her y elemanı y için fx eşittir y olacak şekilde En az bir tane x elemanı A vardır. Yani B'nin, B'de boşta eleman kalmaz değer kümesinde örten fonksiyon için. Hani tanım fonksiyon olması için tanım kümesi boşta eleman kalmıyordu ya. Ama değer kümesinde kalabiliyordu. Şimdi bu durumda ise örten fonksiyonda hem tanım kümesinde hem boşta fonksiyon olması için tanım kümesinde boş eleman kalmaması lazım. Örten olması için de değer kümesinde boş eleman kalmaması lazım. Yani öyle ki her y elemanı y için fx eşittir y olacak şekilde en az bir tane x elemanı vardır. Bakın en az bir tane olması gerekir. Birden fazla da olabilir. Fonksiyon illaki birebirlik ve birazdan birazdan tanımlayacağız. Birebirlik ve örtenlik hakkında asla ve asla bir ilişki yoktur arkadaşlar. Birebir ve örten hakkında asla ve asla bir ilişki yoktur. Yani birebir fonksiyon örten olması gerekmiyor. Örten bir fonksiyon birebir olması gerekmiyor. Tam ikisi birbirinden bağımsız şeyler. Sadece ne zaman bunlar bir araya geliyor? Bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olması için birebir ve örten olması gerekiyor. O zaman ancak birlikte ifade ediliyor. Yoksa bunlar bağımsız özellikler birbirinden. Öyle bir algı var sanki. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Örneğin mesela nasıl olur bu yani? Bakıldığında burada şimdi bak bir tane örnek verelim arkadaşlar. Bir örten fonksiyon değil olup olmamasıyla alakalı. Evet, şimdi bu örneğimize bakalım arkadaşlar. F fonksiyonu burada, burada ifade etmemişiz ama şöyle F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı, x'i alıyor, fx'e götürüyor. Bu da arkadaşlar iki x kare artı dört olarak ifade edilmiş. Şimdi bu fonksiyon örten mi değil mi? Yani R'de e, tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi de reel sayılar. Yani şöyle mi acaba? Bu şart sağlanıyor mu? F R eşittir R oluyor mu? Buna bakacağız. Yani değer kümesindeki oluyor mu? Oluyor mu? Pardon, oluyor mu? Oluyorsa değil. Oluyor mu arkadaşlar? Yani buradaki değer kümesindeki her R sayısı için fx eşittir R olacak şekilde bir e, x yine reel sayı var mı? Şimdi bakıldığında aslında burada yok. Neden arkadaşlar? Çünkü reel sayılarda, değer kümesindeki reel sayılarda, değer kümesindeki reel sayılarda negatif sayılar da var. Fakat burada hiçbir zaman fonksiyonun tanımı gereği burada x'e ne verirseniz verin x kare her zaman pozitif olacağından, yani bu fonksiyon arkadaşlar görüntüsü hiçbir zaman görüntüsü hiçbir zaman negatif olamaz. Mesela en basit örnek olarak sonuçta f r eşittir r olması lazım. Yani reel sayılar içerisinde sonsuz tane sayımız var. Fakat burada bir tane örnek bulduk mu? Yani değer kümesindeki bir r sayısı için Bunu sağlayan bir x sayısı bulamadığımızı gösterdik mi arkadaşlar reel sayısı? Biter olay. Çünkü burada zaten dediğimiz gibi sözlü olarak da açıklamasını yapıyoruz. Yani değer kümesinde negatif sayılar olmasına karşın fonksiyon değeri hiçbir zaman negatif olmuyor. E o negatif sayılar ne olacak? Boşta kalacak. Dolayısıyla e, reel sayıların f fonksiyonu altında görüntüsü hiçbir zaman e, reel sayılar eşit olmuyor. Bu nedenle arkadaşlar şimdi bunu gösterelim. Mesela atıyorum aklıma ilk gelen benim e, sıfır olsun. Sıfır sayısı mesela bakın. İlla ki sıfır yapan değer de yok galiba değil mi? Sıfır eleman reel sayı, doğru mu? Sıfır eleman reel sayı. Peki fx eşittir sıfır olacak şekilde acaba bir x elemanı reel sayı var mı? Buna bakalım. Var mı arkadaşlar? Şimdi sıfır yapalım bunu. iki x kare artı dört eşittir sıfır. Aslında verilen verilen polinom şey verilen fonksiyon bir polinom fonksiyon şey e, parabol e, fonksiyonu. Doğru değil mi? Parabol denklemi yani. Parabol, burada parabol kollar yukarı olan fakat x ekseni kesmeyen parabol. Şimdi bunu göstereceğiz. Şimdi burada arkadaşlar iki x kare eşittir eksi dört olur. Doğru mu? Her buradan x kare eşittir eksi iki olur. Peki hiçbir reel sayının, bakın kompleks sayılar hariç hiçbir reel sayının hiçbir reel sayının e, karesi negatif olabilir mi? Olamaz. Olup e, x e, elemanı reel sayı kökü yoktur. Bu nedenle bu nedenle fonksiyon örten olamaz. Neden arkadaşlar? Çünkü bir tane açıkta kalan eleman bulduk. Gerisini göstermeye, yani bir sürü sağlanıyor da bir tane göstermemiz yeterli. Bakın ters örnekte olmadığına dair bir tane göstermek yeterli. Ama sağlayan örnekler için on tane de göstersen, yirmi tane de göstersen olmaz. Genel bir özellik olarak sağladığını göstermek lazım. Burada biz bir tanesi için gösterdik. Yani artık dedik örten olmaz. Örten olamaz. Çünkü bir tane boşta kaldı. Yani örten olamaz çünkü F, F R eşittir R çıkmıyor. F R eşittir R olmuyor yani. Bir tane artık reel sayılarda sağlamayan bir sayı oldu. Bulduk. Bir tane bulmamız yeterli. Şimdi ikinci bir örneğimize bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu ikinci örneğimize bakalım. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı x alıyor, fx'e götürüyor x artı bir. Yani aslında bu bir doğru grafiği, doğru mu? Doğru grafiği arkadaşlar bu. Doğru grafiği zaten tabii ki örten olduğu gayet bariz belli. Yani her reel sayı için bir şey var. Yani grafikten anlaşılır. Yani grafikten ifade edebilirsiniz ama bu matematik bölümünde bir çözüm olmaz. Sadece onun e, örten olduğuna dair bir fikriniz olur ve onu açıklam açıklamış olursunuz grafik olur ama ispat olmaz. İspatta şöyle yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir y elemanı R keyfi alalım. Herhangi bir her y elemanı R alalım. Şimdi y eşittir fx olacak şekilde olacak şekilde en az bir tane x elemanı R var mıdır?
Evet, bu şekilde var mıdır? Şimdi buna bakacağız. Şimdi y eşittir fx diyoruz. Buradan arkadaşlar x'i bulacağız biz. Yani e, x'i e, y cinsine yazacağız. Şimdi y elemanı reel sayı aldık. Y eşittir x artı bir. Neden? Çünkü y eşittir fx demiştik. Buradan x'i çekersek, şimdi x'i çektiğimizde y eksi bir oluyor. Doğru mu? Şimdi bakın. Burada x elemanı reel sayı mı acaba? Onu söyleyeceğiz. Şimdi nereden reel sayı söyleyeceğiz? Bakın çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bu sözel ifadeler çok önemli. Mesela çoğu hoca burada puan kırıyor. Yani çok önemli değilmiş gibi de bazı önemli sınav, özellikle eğitim fakültesi e, okuyan arkadaşlarımız, matematik öğretmeni, İKMAT olur, bunlar fark etmez. Burada nereden geldiğini anlatılı bir şekilde açıklamaları gerektiği için matematik bölümünde belki matematik bölümünde de kabul edilmez. Çoğu hocamız kabul etmiyor. Yani nereden yazdık bunu? Yani x eleman reel sayı deyip geçmemek gerekiyor. Aslında çok önemli şeyler bunlar. Ee, bazı hocalarımız dikkat edebiliyor. Bazı hocalarımız da işte tamam bu arkadaş anlamış ama sözel olarak yazmamış diyebiliyor. Bazıları sözel olarak yazmanızı da isteyebilir. Şöyle ki şimdi y bir reel sayı, eksi bir de bir reel sayı. Reel sayılarda toplama işlemi kapalı özelliği sağladığından dolayı bu ifadenin tamam yazmak lazım. Y eksi bir de elemanı reel sayı olur. Bu durumda x elemanı reel sayı olur. Olup f örtendir arkadaşlar. Yani f örten olduğundan f r eşittir r'dir. Yani bunun tabii ki şimdi siz açıklarsınız, liseden gelen bir ne var? Örtenlik testi var. Katılıyorum. Eyvallah. Yani bu kalpten onu düşünüyorsunuz da fikren, aklen hayal ediyorsunuz, onu gösteriyorsunuz ama matematiksel ispat olması için bu söylediğimizi yazmanız lazım. İspat bu işte arkadaşlar. Yani bu şekilde matematiksel olarak herhangi bir y elemanı için göstermeniz gerekiyor. Diğerinde zaten inanıyorsunuz, hissediyorsunuz örten olmadığını. Orada tamam bir ters örnek vermez yetti ama burada örten olduğunu hissediyorsunuz. O yüzden grafikle göstermeniz, çizmeniz bir şey ifade etmiyor. Evet tamam, bunu açıklamış olursunuz. İspatı açıklamış olursunuz. Örtenliği açıklamış olursunuz. Ama buradaki ispatı bu şekilde sözel olarak, cebirsel olarak ifade yapmak, ifade etmek gerekiyor. Göstermek gerekiyor. Evet, örtenlik bu şekilde. Örtenlik önemli bizim için. Bir sonrakinde birebirliği vereceğiz. Evet, yine arkadaşlar burada e, f x'ten y'ye fonksiyonu verilsin. Fonksiyonu verilsin. Tanım kümesindeki tanım kümesindeki farklı elemanların görüntüleri de farklı ise f fonksiyonuna birebir fonksiyon denir. Birebir fonksiyon denir. Bu sözel ifadesi. Şimdi bunun en çok kullanılan iki tane cebirsel tanımını söyleyeceğiz. Aslında iki tane değil yani bir tane de bunun hani önermelerin denkliğinden geliyor. Hani soyut matematikte anlattığımız işte önermelerin denkliğinden geliyor arkadaşlar. Şöyle ki bizim en çok kullanacağımız özelliğimiz bu olacak. De, görüntüleri eşit olan iki elemanın kendileri de eşitse o zaman bu fonksiyon birebirdir. Veya bunun tersi, tersi karşıt tersi, karşıt tersi daha doğrusu. Şöyle ki bakın bunun karşıt tersi şudur. Önermelerden geliyor. İse önermesinin karşıt tersi dediğimiz soyut matematikten x bir eşit değildir x iki iken f x bir eşit değildir f x iki oluyorsa ise herhangi birisi, yani herhangi birisi değil, bunlar aynı denk arkadaşlar bakın. Bu önermelerin tersi, karşı tersi sadece. O yani. Ama bu aynı kapıya çıkıyor. Hangisini kullanmak isterseniz artık ise f fonksiyonuna birebirdir denir. Yani bu ne demek şimdi? Birisi bize birebir fonksiyonu tanımla dediğimizde bir ilk yazdığımızı söyleyebiliriz. Ama birebir olduğunu göster dediğinizde bu sözel olarak söyleyemezsiniz. Diyor ki birebir olduğunu göstermen için iki yöntemin var. İki tercihin var. Bunlar aynı kapıya çıkıyor ama sen bilirsin, yaklaşımına bağlı. Ya f x bir eşittir f x iki iken x bir eşittir x iki'yi göstereceksin. Ya da x bir eşit değildir x iki iken f x bir eşit değildir f x iki'yi göstereceksin. Cebirsel olarak. Yani bunu hissedebilirsin. Yani tanım birebir birebir fonksiyon mu değil mi bunu yapabilirsin. Ee, gösterilebilir ama söylenebilir. Ama bunun matematiksel olarak bana göstermek istiyorsan bu ikisinden birisini tercih edeceksin. Bunlar aynı kapıya çıkıyor ama dediğim gibi zaten P ise Q, karşıt tersi Q değil ise P değil. Aynı şey, denk birbirine ama hangisini tercih ederseniz artık. Tamam. Burada mesela biraz önceki fon- fonksiyonlarımızı alalım. Olur mu? Biraz önceki fonksiyonları alalım. Yukarıdaki. Neydi onlar? Bir dakika şimdi. Tamam bir dakika şimdi. Neydi? Fx eşittir iki x kare artı dört fonksiyonu verilsin. Şimdi bakın arkadaşlar. F x bir eşittir f x iki olsun.
x bir dediğimiz olay, yani x gördüğümüz yere x bir yazacağız. Yani iki x birin karesi artı dört eşittir iki x ikinin karesi artı dört olsun. Olsun. Bu olduğunda acaba x bir eşittir x iki oluyor mu? Olmak zorunda mı? Bunu göstereceğiz. Burada zaten biliyorsunuz dörtler git sadeleşti. ikiler sadeleşti gitti. x birin karesi eşittir x ikinin karesi. Buradaki üslü ifadeler üstler çift olduğundan dolayı bu durumda iki tane çözüm vardır. Ya x bir eşittir x ikidir veya x bir eşittir eksi x ikidir. Olduğundan f birebir değildir. Çünkü tek çözüm olması gerekiyordu. O da x bir eşittir x iki olması gerekiyordu. O yüzden maalesef arkadaşlar bu birebir değil. Evet. Şimdi bir de şunu söyleyeyim ama. Burada bu tür fonksiyonlarda biz baştakini alarak bakın baktık. Şimdi bazen söylüyor. O halde diyor ki şöyle bir çıkarım yapıyor öğrenci arkadaşlarımız. Çok haklılar. Hocam derecesi sadece çift dereceli terimlerden oluşan fonksiyon o halde birebir değildir diyor. Eyvallah, başım gözüm üstüne, çok güzel bir çıkarım. Ama bazen öyle bir e, kaba bir tabir kullanacağım burada. Katakulleye getiriyorlar ki. Şöyle tanımlıyor hocamız. F R artıdan R artıya diyor. Hop, otomatik şeyler gidiyor. Negatif olan kısımlar gitti. Fonksiyon birebir hale geldi. Yani fonksiyonun bir parçasını almış oldu. Anlatabildim mi burada? Yani biz fonksiyonun tanım kümesine bakacağız. Yani genellememiz güzel, eyvallah, ama böyle bir çıkarım yaptığında hoca, yani bizi dikkatimizi toplamak istediğinde demek ki sadece birinci bölgede kalan kısımda, yani birin, e, sağ taraf, sağ yarı düzlemdeki tanımlama kısmını sormuş hoca. Doğru mu? Yani tanım kümesinde. O yüzden fonksiyon birebir hale geliyor. Bakın. Tan- fonksiyonun tanım kümesine bakacağız. Tanım kümesindeki farklı elemanlar için görüntüler de farklıysa veya görüntüler eşitken kendileri eşit oluyorsa biz yukarıdaki tanımladığımız fonksiyona göre bu birebir değil dedik. Bak onu söyleyelim. Buna dikkat edin lütfen. Böyle anlatıyoruz. Ya çift dereceli olmuyor. Bakın tanım kümesi çok önemli. Tanım kümesine dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden hemen otomatik fonksiyon birebir hale gelebilir bakın. Burada reel sayılardan reel sayılar olduğu için birebir olmadı yukarıdaki. Ama burada f r artıdan r artıya tanımladık mı o birebir yapmayan ki, e, ya şöyle aslında burada bir simetrik küme kavramı ortaya çıkıyor. Yani mesela x elemanı R A iken eksi x elemanı A ise simetrik küme diyoruz buna. Burada aslında bir fonksiyon çift dereceli terimlerden oluşan fonksiyon simetrik küme üzerinde tanımlıysa birebir değil.
İşte reel sayılar simetrik bir küme. Çünkü bir eleman reel sayı iken eksi bir eleman reel sayı. Burada o, o konu ortaya çıkıyor. Ama burada R artı R artıyı tanımladığımız simetrik küme olmuyor ki. Bir reel sayı, R pozitif reel sayı iken eksi bir yok. Çünkü pozitif reel sayılardan oluşuyor. Burada simetrik küme kavramı ortaya çıkıyor aslında. Yani simetrik kümede tanımlıysa bunlar geçerli. Yoksa dediğimiz gibi sadece çift dereceden oluşuyor deyip oradan yürüdük mü maalesef yanlış yolda yürümüş oluyoruz. Ona dikkat. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Burada yine fonksiyon bir, örnek, bir öncekini alacağız. Reel sayılardan reel sayılar oluşacak. Buradan ne yapıyordu fonksiyon? Sanırsam şöyle tanımlamıştık. Eşittir x artı bir olarak tanımlamıştık. Burada fonksiyonu verilsin. Burada zaten simetrik küme üzerinde tanımlı arkadaşlar. Ee, burada fx bir eşittir fx iki olsun. fx iki olsun. Bu durumda x bir artı bir eşittir x iki artı bir olur. Doğru mu? Buradan birler sadeleşti. x bir eşittir x iki olur. Olup f bire birdir. Evet, f bire birdir arkadaşlar. Evet, bu şekilde de göstermiş olduk. Yukarıdaki örneklere göre. Yani buna dikkat edeceğiz. Tanım kümesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Zaten ya artık çok üniversitede herhalde fonksiyon mudur değil midir sormazlar. Yani artık o zamanlar geçtik ama yani eğitim fakültelerinde belki sorulabilir. Bilmiyorum. Tabii şu an bir sürü üniversite var. Yorum yapmak mümkün değil. Ee, o yüzden bu şekilde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani fonksiyon simetrik küme üzerinde. Şöyle bir genelleme yapmak da yanlış olur. Mesela mutlaka e, simetrik küme üzerinde olmamasına rağmen fonksiyon aynı değeri alabilir belki. Özellikle e, yani şimdi onu genellemeyi de yapmayın lütfen. Mesela parabol denklemini düşünelim. Fonksiyon simetrik küme üzerinde tanımlı olmayabilir belki. Ama e, x eksenini kestiği noktalar hep sağ yarı düzlemde kalıyordur. Mesela iki ile üç noktasında kesiyordur. Bakın görüntüler farklı iken değerler aynı oldu. Yani siz artık burada çok ekstrem durumlarda bunu tek onu hissederseniz grafik şeklinde verildiyse veya e, işte x ekseni kestiği noktalar her, her türlü şeyi incelemeniz lazım. Yani hep bu genel itibariyle zaten onlar çıkar arkadaşlar. Ortaya çıkabilir. Yani burada e, x bir eşittir x iki iken görüntü mutlaka farklı bunlar çıkıyorsa, bu özellikler sağlanıyorsa o zaman birebir olmuyor tabii ki. Ona dikkat etmemiz lazım. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Bunun tanımı artık fonksiyon tersine geçeceğiz ama şimdi birebir örteni birlikte vereceğiz. Şimdi arkadaşlar burada f x'ten y'ye tanımlı herhangi bir fonksiyon olsun.
fonksiyon olsun. F fonksiyonu hem birebir hem de örten ise F'ye birebir ve örten fonksiyon fonksiyon denir arkadaşlar. Dediğimiz gibi tekrar edelim. Bunun çok güzel bir örneği var. İleride eski de kanalda da yapmıştım ben. Birebir ve örtenlikle hiçbir alakası yok birbiriyle. Bir tek şartta oluyor. Eğer bir f fonksiyonu A kümesinden A kümesine, bu A kümesi sonlu olmak kaydıyla tabii ki, sonlu A kümesinden A kümesine tanımlı olmak kaydıyla e, birebirse örten, örtense birebir oluyor. Bunu da örnek olarak, uygulama olarak yaparız arkadaşlar ileride. Yani o şimdiki ileri, ilerleyen bir e, konu, tabii ki diğer şeylerde bakarız. Evet. Şimdi bu artık bu bunun sayesinde biz bir fonksiyonun tersini tanımlayabileceğiz. Daha doğrusu tersinin de yaptığı aldığımızda tersi de fonksiyon olabilecek hale gelecek. Ama tabii bunu yapmamız için e, ilerleyen takip ettiğimiz sayfada anlatacağız arkadaşlar. Yani sistematik olması için e, bazı bir kitabı, yani daha doğrusu bir sıraya göre bağlı kalmak gerekiyor. Konu atlamamak için. O yüzden o sıraya bağlı kalarak anlatmaya çalışacağız. Şöyle, yani bazen notasyonlar farklı olabilir, değişik gelebilir. Önemli değil. Önemli olan buradaki mantık. E, temel mantığı anladık mı diğerleri çok e, sıkıntı olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani e, sonuçta artık şu an ikinci dönemdeyiz ama biz bu videoları tabii şu an yeni çekebiliyoruz. Ben sistematik gitmesi için birinci, ikinci, üçüncü ders diye yazıyorum zaten kanalda, denk geldiğinizde göreceksiniz. Hani daha, daha çok çünkü sistematik gitmek istiyorum. Bir öyle bir böyle gittiğimiz zaman daha önce denedik, olmuyor arkadaşlar. Artık yetişebilen, sonuçta bu belli bir zaman içerisinde tanımlanacak olan bir şey. Ki eski kanal kapanmasaydı zaten şu an çoğu dersi tamamlamıştık ama bazı şeyler nasip. Yani insan e, bazı şeylerde yaşayarak öğrenmiş oluyor. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Sizler de videolarıma karşınıza çıktığınızda beğenerek, abone olarak destek verirseniz çok memnun oluruz. Daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Şimdilik bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.